Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın yeni transferi Lundstram'ın kariyeriyle alakalı paylaşımda bulunacağız. Özellikle ben zaten sizlere Lundstram'ı anlatmıştım elimden geldiğince. Özellikle e, çok kilit bir transfer demiştim. Sebebini sona bırakacağım. Eray Can Gencer de bir kardeş. Twitter'da karşıma çıktı. Lundstram'ın kariyeriyle alakalı muhteşem bir açıklamada bulunmuş. E, performansıyla alakalı önemli açıklamalarda bulunmuş. Arkadaş zaten atletik performans ve scouting görevinde de e, görevini de e, yapıyor galiba. Belgesi de var diye düşünüyorum. Eray Can Gencer, e, Twitter'dan yazar bulursanız daha rahat göre, daha iyi görebilirsiniz belki. Çünkü görüntülü videoları da var aynı şekilde. Bizim burada video yüklememiz yasak. E, telife giriyor. Ve muhteşem bir yazı paylaşmış. Gerçekten tebrik ederim. Ben de o yazıyı sizlerle beraber paylaşarak yorumlamak istiyorum. Kariyerinde Lundstram neler yapmış? Ee, hangi kulüplerde oynamış? Bunları sizlere aktaracağım şimdi. Biliyorsunuz John Lundstram Trabzonspor takımımızın yeni transferi. altı numarada oynayan bir isim. otuz yaşında şu anda biliyorsunuz. Everton altyapısında futbol hayatına başlıyor. Sheffield United'da e, bulunan Sheffield için efsane bir figür olan Chris Wilder ile beraber İngiliz futbolunun değerli ön liberolarından birine dönüştü. Sheffield formasıyla Premier Lig'de altmış iki maça çıkan oyuncu, Sheffield'ın tarihi sezon geçirip Premier Lig'de dokuzuncu bitirdiği sezonu takımın en önemli figürlerinden biriydi. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir sezonu sonrasında küme düşen takımdan ayrılan Lundstram kariyerinde yeni bir sayfa açarak İskoçya'nın köklü kulüplerinden Rangers'a transfer oluyor. Rangers'ta katıldığı ilk sezonda UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamış. Takımın gene en kilit isimlerinden bir tanesi oluyor. Ee, Rangers'ta forma giydiği üç sezonda toplam yüz elli üç maçta on bir gol, sekiz tane de asist yapmış Lundstram. Tabii iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda İskoçya Ligi'nin en fazla başarılı pas yüzdesine sahip üçüncü oyuncusu oluyor oyuncu. Aynı zamanda maç başına atılan başarılı uzun pas verilerinde ligin en iyi üçüncü oyuncusundan biri oluyor. Videoda gördüğünüz üzere de videosu da var arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka girin, e, bakın. E, şimdi attığı uzun pasları ve e, ne kadar hat kırıcı olduğunu, dikine attığı pasları ne kadar hat kırıcı olduğunu, koşu atan oyuncuları koridorlarına, koşu yapan oyuncuları da sürekli beslemesi Trabzonspor açısından hücuma çeşitlilik getirecektir diye düşünüyorum demiş. Gerçekten ters topları, dikine hızlı oynaması, ayağı sert ve garanti pasları Lundstram'ın öne çıkan özelliklerinden bir tanesi. Size ben de tabii izleyip de analizini yapmıştım ama bu arkadaşımız daha profesyonel. Biz tamam pro futbol oynadık ama bu arkadaşımız belli ki bu işi biraz daha profesyonel yapıyor. Şimdi beraber inceleyelim istiyorum e, Lundstram'la alakalı paylaşımını. Oyuncunun bir diğer artısı kesinlikle fiziksel kalitesi ve oyuna katkısı, sertliği.
Gerçekten çok iyi. Tipik İngiliz ön libero'nun oyun e, genlerini taşıyan Lundstram ikili mücadelelerde takım adına büyük bir güç. Özellikle Trabzonspor merkezine geçen sene fazlaca yumuşak kalmasını panzehir olacak takıma ve şehir, seyirciyi ateşleyecek Trabzon halkının karakterine uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum demiş. Son olarak art, e, artılarında değineceğim konu çok yönlülük. Toplu ya da topsuz, ofansif ya da defansif sahanın her alanına temas eden çalışkan bir oyuncu. Özellikle Berat Mendy merkezinin fazlaca statik kalmasından dolayı düşen ofansif pozisyon adedi ve yeterli derecede başarılı olamayan defansif aksiyonlara çalışkanlığıyla çare olacaktır. Isı haritasında görüldüğü gibi sahanın her bölgesinde var demiş. Isı haritasını gösterebilirim sizlere. Oyuncunun ısı haritası, oynadığı maçlardaki toplam ısı haritasıdır bu. Çünkü bu kadar <laughs> değemez bir maçta. Yani hemen hemen görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İki tarafta da bütün maçlardaki ısı haritalarında oyuncunun sahanın hemen hemen bütün bölgesine sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Her ne kadar çalışkan ve dinamik bir oyuncu olsa da atletizm ve çabukluk özellikleri elit seviyede bir oyuncu değil. Özellikle mesafeler uzadıkça defo, defol, e, yavaşlığı ortaya çıkıyor. Trabzon takımı bu oyuncudan katkı alacaksa kesinlikle merkezde en az bir tane dribling yeteneği olan, topla mesafe kat edebilen, atlet ve çabuk e, kıpır kıpır bir oyuncu bulması ve katkı sağlaması adına bu daha önemli demiş. Ama zaten burada işte Muhammed Şam'ı düşünüyor Trabzonspor takımı. Daha topla ileriye çıkan, pır pır onun önünde ona destek olacak. sekiz numarada sanki şu an Ozan Tufan'la beraber oynayacak bir görüntü var arkadaşlar. Veyahut da Mendy ile oynayacak bir görüntü var. Arkadaşın dediğini on numarada değerlendirmek istiyor Trabzonspor takımı. Lundstram rakibin gardını düşürmek ve psikolojik olarak yıldırmak adına sertlik dozajını bazen fazla yukarıya çıkarabilen bir oyuncu. Erken kart görmesi onun en önemli dezavantajlarından birisidir diye devam etmiş. Ee, sonuç olarak da arkadaşımız sonucu şu şekilde bağlamış. Trabzonspor'un büyük maç tecrübesi olan, baskı ve stresin yoğun olduğu bir takımdan gelen önemli bir karakteri takıma kazandırdığını düşünüyorum. Takımın performans olarak salladığı ya da sallandığı ya da skor olarak geriye düştüğü maçlarda sorumluluk alacak, geri adım atmayacak, özellikle bir e, tam bir lider. Umarım Abdullah Avcı ve teknik heyet Lundstram'ı doğru kullanıp değerli katkıda olacaktır demiş Eray Can Gencer. Teşekkür ederiz. Ee, arkadaşımıza teşekkür ederiz. Twitter'da böyle bir paylaşım yapmış. Aldım. Bunu da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar söylemiş oldukları benim Lundstram'la alakalı yapmış olduğum değerlendirmelerle hemen hemen birebir örtüşüyor. Ben e, tabii ki de bir oyuncuyu sizlere her zaman söylüyorum. Bu arkadaşımız scouting'de çalışmış. Atletik performans e, aynı şekilde işi anladığım kadarıyla. Ben Lundstram'ı ilk izlediğimde sizlere şunu söylemiştim. Trabzonspor takımımızın hani o fair play muhabbetini hatırlayın. Kelebek gibi bir orta sahamız var. bire birde, ikiye ikide, üçe ikide, üçe birde, üçe üçlerde hep problemler yaşamıştık.
Taraftara o sertliği gönderememiştik. İçeride bu kadar yumuşak oynamamamız gerekiyor diyen bir Abdullah Avcı vardı. Haftalarca biz bunu konuştuk. Özellikle Trabzon deplasmanın deplasman olduğunu rakip takımın anlaması için sadece taraftarın o stadyumu doldurması yetmiyordu. Bizim sahadaki mücadelemiz de yetiyordu. Biz bire birlerde yerdeyiz, ikiye birlerde, ikiye ikilerde iyi değiliz. üçe üçlerde, üçe dörtlerde eksik yakalandığımızda veya fazla yakaladığımızda rakibi hiçbir şekilde üstünlüğünü kuramıyorduk. Ama Lundstram'ın da özellikle hem takımı ateşlemesi hem taraftarı ateşleyecek bir güç olması bizim için çok önemliydi. Şimdi Lundstram transferi kağıt üzerinde gerçekten iyi bir isim. Şimdi Glasgow takımında özdeşleşmiş, daha önce Premier Lig tecrübesi yaşamış, önemli işler yapmış, U E F A'da e, final oynamış bir oyuncu. Ve Lundstram transferi benim adıma söyleyeyim arkadaşlar, hani o Abdullah Avcı'nın kafasından geçen taktik neydi arkadaşlar? Biz Abdullah Avcı aslında ne dedi geçen sene basın toplantısında? Agresif, sert oynayan, dinamik ve önde oynamaya önde olmaya çalışan bir takım izleteceğim sizlere dedi. Pres yapan, önde oynayan bir takım. Böyle ofansif gücü daha yüksek olacak. Şimdi agresif bir takım kuracağız. Lundstram'ı getirip koydu Abdullah Avcı. Stopere dengeli bir stoper Gigot'u getirecek, koyacak oraya. Gigot olmazsa başka stopere dönecek. Gigot'a süre verildi biliyorsunuz. Artı işte Muhammed Şam gibi dribling özelliği olan bir oyuncu arıyorsun. Santrafor'da gene e, Onuachu'yu koyup gene kanatları kullanacağım Meunier ve Barisic gibi iki tane etkili orta kesen oyuncular getiriyor. Abdullah Avcı aslında kafada bir puzzle'ı kurmuş. Ben diyor merkezi güçlü tutacağım. Merkeze e, ikinci topları alabilecek, takıma e, ateşleyebilecek bir oyuncu getireyim dedi. Bunu Barisic burada Lundstram'ı getirdi, yapıştırdı. Her şey kademeli bir şekilde devam ediyor. Sadece bazı transferlerde hızlı davranmıyor Abdullah Avcı. Burada Abdullah Avcı'nın hani e, bu yönetimin, Abdullah Avcı'nın buradaki hareketi doğru. Ama toparlayacak olursam arkadaşımızın dediklerine birebir katılmakla beraber bu takıma bir tane böyle oyuncu lazımdı. E, Lundstram'ın gelmesiyle beraber performansı da tabii inşallah beklenene gelir. Bizim ligimizde sert bir lig. Ben Lundstram bu ligi seveceğini düşünüyorum. Deplasmanlarda olsun, içeride olsun o çatır çatır o kemik sesini e, duyacak ama Lundstram'a da şimdiden uyarım arkadaşlar. Bu uyarıyı kulüp mutlaka yapacaktır. Bu ligin hakemleri e, Allah korusun senin canını da yakar. Senin canın yanması bizim canımızın yanması anlamına gelir. Çünkü e, atıyorum bir Fenerbahçe deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı, Galatasaray deplasmanı ciddi problemler yaşayabilir oyuncu. Oyuncu çünkü çok sert, kavgacı, agresif. Bizim aradığımız aradığımız kan arkadaşlar. Deli dolu bir oyuncu. Gerçekten Trabzonspor takımımızın aradığı bir oyuncu. İnşallah sıkıntısız, kazasız, belasız bu beklenen performansı verir. Hani biz bakın ben şunu söylemiyorum.
Adam geçer, uzaktan çatala bırakır, işte şunu yapar demiyorum. O kilit pas ne biliyor musun hatlar arasında? Şimdi hani Barcelona'nın bir taktiği vardır. Biz buna tiki taka deriz. İşte iki tane e, oyuncu diye düşünün. Bir tane oyuncu arkasına sarkar. Buradan bu iki oyuncunun arasından attığında top öteki oyuncuyla buluşturursun ve o iki oyuncu oyundan düşürürsün. Bu oyuncunun o iki adamın arasından attığı paslar çok değerli. Burada oyuncunun e, topu dikine taşımadaki garanti pasları çok değerli. Basit hata yapmaması çok değerli. Oyuncunun her şeyden önemlisi çok sert bir oyuncu olduğunu ve e, takımı da benimseyeceğini, takımı sahipleneceğini de sizlerle paylaşmak isterim. Trabzonspor takımımızın yeni transferi Lundstram'ı ben de bu şekilde değerlendirdim. Arkadaşımız da çok güzel bir sunum yapmış. Taraftarlarımıza söz vermiş. Bilmiyorum tanıyorsunuzdur belki. Ben ilk defa karşıma çıktı. Ve bunu da sizlerle beraber paylaşmak istedim. Birkaç gündür söylüyorum bunu. Verecektim ama e, biliyorsunuz kap geldi, uçak indi, uçak zıpladı, uçak oradan rötar yaptı derken işi birazcık geciktirdik. Ama Lundstram'la alakalı böyle çok güzel bir paylaşım olması da sevindirdi. Arkadaş inşallah diğer oyuncularımız için de böyle geniş detaylı bir paylaşım yapar. Bizler de sizlerle bunu paylaşırız. Ben zaten Barisic'i özetledim, Draguş'u özetledim. Bütün transferleri tek tek özetledim. Her yeni geleni de özetleyeceğim. Gündemdekileri de özetledim hatırlıyorsanız. Tatile geldik diye yapamadık. Biz bu videoyu çekelim. Kanalımıza yükleriz. Ben o arada uçakta olacağım ama olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah beğenmişsinizdir. Söz verdiğimiz gibi bizler de sizlere bunu ilettik. Oyuncuyla alakalı kafanızda bir fikir olsun istedim. Ee, güzel bir transfer. O sertliğe ilaç olacak bir transfer. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.